Merhaba, daha hızlı ve etkili kararlar vermek ister misiniz? İşte Mel Robbins'in ünlü 5 saniye kuralı. Bu basit ama etkili teknikle hayatınızın kontrolünü yeniden ele alabilirsiniz. 5 saniye kuralı nedir? Basitçe şöyle işler. Bir şey yapmaya karar verdiğiniz anda, beyniniz bahaneler üretmeden harekete geçmeniz için yalnızca 5 saniyelik bir pencere sunar. Eğer 5 saniyeyi geçerseniz zihniniz devreye girer ve o eylemi ertelemeye başlarsınız. Yani düşünmek yerine harekete geçmek için 5'ten geriye saymaya başlıyorsunuz. 5, 4, 3, 2, 1, harekete geç. Nasıl uygulanır? Diyelim ki sabah erken kalkmak istiyorsunuz. Alarm çaldığında biraz daha uyuyayım diye düşünmeden önce 5 saniye içinde yataktan kalkmalısınız. Ya da bir telefon görüşmesi yapmaktan çekiniyorsunuz. Hemen 5, 4, 3, 2, 1 diyerek telefonu elinize alın, sayma işlemi beyninizi duraklatır ve harekete geçmeye yönlendirir. Neden işe yarar? Çünkü bu yöntem sizi düşünmekten eyleme geçmeye zorlar. Beyin genellikle sizi korumak için konfor alanınızda kalmanızı ister. Ancak 5 saniye kuralı bu doğal tepkiyi kırar ve harekete geçme cesareti sağlar. 5 saniye kuralı daha hızlı kararlar almak, ertelemeyi önlemek ve cesaretinizi artırmak için mükemmel bir araçtır. Denemesi de oldukça kolay. Şimdi bu kuralı hayatınıza nerede uygulamak istediğinizi düşünün ve 5, 4, 3, 2, 1 diyerek başlayın. Peki bu kuralı en çok hangi durumda kullanırdınız? Hadi yorumlara yazın.